Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizler için e, fen bilgisi dersine ait ünite serileri hazırlamaya karar verdik. Mesela birinci ünitemizi beş günlük seri halinde anlatmış olacağız. Yani beş günde bitireceğiz. Birinci günümüz en büyük yanılgıyla alakalı olmuş olacak. Mevsimler ve iklim e, ünitesinde çok önemli bir başlık var. Acaba mevsimlerin oluşumu için yanıldığımız nokta nedir? Asıl mevsimlerin oluşumuna yol açan sebepler nelerdir? Bunları irdeleyeceğiz, bunları inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu bir format olmuş olacak. Çok beğenirseniz eğer yorumlarda da belirtin. Beğenmeyi de unutmayın. Ona göre bu serilerin devamını çekmeye çalışacağız. Hazırlamaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Evet, ilk olarak mevsimler dünyanın güneşe olan uzaklığının değişimi yüzünden mi oluşur? Mesela yıl içerisinde mesela dört Temmuz tarihinde dünya güneşe göre yüz elli iki milyon kilometre mesafedeyken üç Ocak tarihinde bu mesafe küçülmüş oluyor, azalmış oluyor. Bakın yüz kırk yedi milyon kilometreye düşmüş oluyor. Sizce bu mesafe azaldığı için böyle yaz mevsimi yaşanıyor, mesafe arttığı için kış mevsimi yaşanıyor gibi bir çıkarım yapabilir miyiz? Hayır elbette. Çünkü dört Temmuz tarihinde tamam bizim için havalar sıcak. Sonra ne olmuş olacak? Ee, güney yarımküreyi düşünmemiz lazım. Mesela güney yarımküredeki ülkeler biz yazı yaşarken onlar kışı yaşıyor. Yani şu anda mesela güney yarımkürede belki kar yağıyor olabilir çoğu yere. Bu sebeple bu güneşe olan mesafeyle alakalı bir durum yok. Aslında en büyük yanıldığımız noktalardan bir tanesi bu işte. Zaten videonun başlığındaki en büyük yanılgı da bu konuyla alakalı. Dünyanın güneşe olan mesafesi e, burada mevsimlerin oluşumuyla ilgili bir durum değil. E, dünyanın güneşe olan uzaklığının değişimi yüzünden mi olur? Hayır tabii ki, cevabımız burada hayır olmuş olacak. Peki neyle alakalı olacak? Hemen onun da cevabı arka sayfada bizi bekliyor diyebiliriz. Peki o zaman mevsimler neden oluşur ve nasıl oluşur? Mevsimlerin oluşması için sevgili arkadaşlar burada bakın dünyanın bir eksen eğikliği söz konusu. Eğer eksen eğikliği olmasaydı, bu şekilde olmuş olsaydı ve güneşin yörüngesinde tam bu hizada dolanmış olsaydı dünya, mevsimler oluşmayacaktı. Her yerde belli sabit bir ortalama sıcaklık değeri olacaktı yıl içerisinde ve hep aynı şekilde gidecekti diyebiliriz. Ama eksen eğikliğinden dolayı bakın şuradaki bir kayma var, böyle yaklaşık olarak yirmi üç buçuk derecelik bir kayma var. İşte biz buna eksen eğikliği demiş oluyoruz. Yani az önceki bu hizalamadan itibaren bakarsanız bakın buradan buraya yirmi üç derecelik bir eksen eğikliği kayması var. İşte bu eksen eğikliği dediğimiz durumdan dolayı mevsimler oluşuyor diyebiliriz. Tabii ki aslında bu bir tane sebebi, iki tane sebebi var. Diğeri de yani sadece bu eksen eğikliği olunca mevsimler oluşuyor diyemeyiz. Bunun yanında tabii ki dünyanın bir de güneş etrafında dolanma hareketi yapması gerekiyor. Dolanma hareketi sonucunda da mevsimler oluşur diyebiliriz. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketini düşünmüyoruz. Orada gece ve gündüz oluşuyor. Ama dünya güneş etrafında dolanma hareketini yapınca bu şekilde bakın bu yörüngede mevsimler meydana geliyor diyebiliriz. Tabii ki bir de burada önemli tarihler var. Bunları da yine işleyeceğiz ama ben şimdiden siz aşina olun diye bunları yazacağım. Güneşe göre bakın dünya sol taraftaysa yirmi bir Haziran, sağ taraftaysa bu tarihte yirmi bir Aralık tarihi olmuş olacak. Bunlar dört önemli tarihler. Bunları aklımızda tutmamız gerekiyor. yirmi bir Mart tarihi ve yirmi üç Eylül tarihleri. Evet, bunları belirttik ve devam edelim. İki tane önemli olayımız var demiştik. Eksen eğikliği ve dolanma hareketi, bunlar mevsimlerin oluşumu için son derece önemli. Daha detaylara zaten diğer serimizdeki e, diğer videolarda yer vermiş olacağız. Ayrıntılarıyla anlatacağız. Ama şimdilik bunları bilmemiz bizim için yeterli. Zaten çok fazla üzerinde durmak da istemiyorum. Kafanız karışsın istemeyiz tabii ki. Hiç e, böyle acelemiz de yok zaten. Yavaş yavaş hepsini halledeceğiz. Sindire sindire gidelim istiyorum. Şimdi burada size biraz görev düşmüş oluyor. Durdur çöz yapmış olacağız bu soruyu. Videoyu durdurarak sizden çözmenizi rica edeceğim. Ona göre de şimdi zaten sonucu birlikte incelemiş olacağız cevabı. Bir öğrenci dünyanın eksen eğikliğinin sonuçlarını araştırmak için bir model oluşturuyor. Öğrenci modelinde bir feneri farklı açılarla bir yüzeye tutarak birim yüzeye düşen ışık enerjisindeki değişimi gözlemlemiş oluyor. Yani aslında bir nevi eksen eğikliğine bir yani burada atıf var diyebiliriz, bir gönderme var diyebiliriz. Çünkü bir yüzeye siz ışınları yani bir böyle gönderdiğinizi hayal edin. Sonra böyle gönderdiğinizi hayal edin. Mesela yine aynı şekilde burada da dört çizgi çizdik ışık yoğunluğu olarak. Burada da dört tane çizdik. Dikkat ederseniz burada biraz daha dar bir alana toplanırken burada biraz daha geniş bir alana toplanacak bu ışınlar. Bu sebeple de orada birim alana düşen ışık miktarı ya da enerji miktarı farklı olduğu için ısınma miktarları yani enerji miktarları farklı olmuş olacak. Bunun sonucunda da mevsimler ortaya çıkmış oluyor zaten. Bu modelden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi yorumlanamaz? Tabii ki mevsimlerin oluşumuyla alakalı. Çünkü bir el fenerini biz farklı açılarla bir yüzeye tutuyorsak burada işte eksen eğikliğinden bahsetmemiz gerekiyor. Eksen eğikliği durumundan bahsetmemiz gerekiyor. Gece ve gündüz sürelerinin değişmesi, mevsimler değişince zaten gece ve gündüz süreleri de değişiyor. Dünyanın güneşe olan uzaklığının mevsimlere etkisi. Zaten bunun olmadığını söylemiştik başta. Yani dünyanın güneşe olan mesafesine göre mevsimler oluşmuyor demiştik. En büyük yanılgımız bu diye vurgulamıştık. Birim yüzeye düşen ışık enerjisinin değişimi tabii ki birim yüzeye, bakın burada çizerek göstermeye çalıştım. Dik ve dike yakın açılarla gelince daha dar bir alanda toplanıyor ama eğik açılarla gelince daha geniş bir alana yayıldığı için enerji düşük olmuş oluyor orada. Yani orası daha az ısınıyor diyebiliriz.
Hatta şöyle söyleyelim direkt. Soğuk alan, burası ise sıcak alan olmuş oluyor. Birim yüzeye düşen ışık enerjisinin değişimi de mevsimler sonucunda ortaya çıktığı için bunu da söyleyebiliriz. Yani bunu da yorumlayabiliriz. Ama C seçeneğindeki dünyanın güneşe olan mesafesi, uzaklığı mevsimlerin oluşumuyla bir alakası yok demiştik. Cevabımızı da vermiş olduk. Umarım serimizi beğenmişsinizdir. Devamı için lütfen yorumlarda bizimle eleştirilerinizi ve övgülerinizi paylaşın e, diyorum. Şimdiden hepinize güzel bir L G S senesi diliyorum. İnşallah çok güzel okullara, çok iyi yerlere yerleşirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.